Artık gideyim. Aa arkadaşım, bunu sen mi yaptın? Çok güzel olmuş. Evet, ben yaptım. Ne sandın? Ya lütfen bana hava atmaz mısın? Of, atmayayım tamam ya. Yarın kızımı getiririm. Sen de görürsün gününü. Hem beni kıskanırsın. Kıskanç kız. Kıskanç değilim. Şimdi sen görürsün. Taht burayı sileyim de. <gasps> Niye sildin? Ama neden siliyorsun ya? Silerim. <gasps> Orada ne oluyor? Öğretmenim benim de yazdığım şeyi sildi. Ah, kızım neden böyle şeyler yapıyorsun? <gasps> Ama o bana de dalga geçti geçer. Tamam öğretmenim, bir daha yapmayacağım. Ağlama yavrum sen de. Tamam tamam. Bak sana kızdı. Of, ben gidiyorum ya. Tahtaya bir şey yazacağım, bekle. İsmini ne yazacaksın? Gel bak da gör. Hemen. Pa. Muş. Ya. Uf, neyse ben bu şeyi, şeyi çok seviyorum. Seni seviyorum. Ah, sevmiyorsun sanmıştım. Aa, aa, ben kaçsam daha iyi olacak. Gel buraya. Şunu bırakayım ya. Ah, kaç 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 kaç. Artık eve gitmem lazım. Bu benim peşimden koştu, artık yeter ya. Ve eve giderler.